Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un talimatıyla hazırlanan Eğirdir Gölü Eylem Planı gölde uygulanmaya başlandı. Özel tasarlanan tekne ve amfibi araçlar suya indirildi. Dalgıçlar da çalışmalara destek verecek.
Bilimsel raporlar kapsamında ilk öncelikle burada gördüğünüz yüzey amfibik göl ıslah aracı temin edildi ve hizmete alındı. Gölün hassas ekosistemini korumak adına dalgıçlarımız bazı özel ekipmanlarla temizlik çalışmalarına başladılar. Eylem planında önemli bir aşama olan dip çamuru temizliği fizibilitesini de hızla yürütüyoruz.
Göldeki biyolojik çeşitliliğin korunması ve su kalitesinin artırılması için eylem planı doğrultusunda çalışmalara başladık. Bu çalışmalar sayesinde gölün su döngüsünü ve ekosistemini canlandırmaya başlıyoruz. Eğirdir Gölü sadece Isparta'mızın değil, ülkemizin değerli bir mirasıdır. Bu gölün korunması hepimizin sorumluluğundadır.